Karan, konağın soğuk duvarları arasında sıkışıp kalmıştı. Her köşe ona atalarının mirasını fısıldıyordu. Ama kalbi başka bir şarkı söylüyordu, Ceylan'ın adını. Geceleri uyuyamıyor, gündüzleri ruhu bir kafesteydi. Annesinin bakışları, babasının suskunluğu omuzlarına yük oluyordu. Bu aşk ona hem hayat veriyor hem de her gün biraz daha öldürüyordu. Seçim yapmalıydı. Ailesinin onuru mu, kalbinin sesi mi? Çaresizlik ruhunu kemiren bir kurttu. Ceylan'ı düşünmeden edemiyordu. Onu korumak, saklamak istiyordu. Ama etrafı düşmanlarla çevriliydi. En büyüğü ise annesiydi. Bu savaşta yalnızdı. Gücünü sadece Ceylan'a olan aşkından alıyordu. Bir yanı kaç git diyordu, diğer yanı kal ve savaş. Kaçmak korkaklıktı. Kalmak ise ateşe yürümek. Karan bu ikilemin içinde boğuluyordu. Nefes almakta zorlanıyordu. O gün artık saklanmayacağına karar verdi. Duygularını gizleyemezdi. Ya aşkını herkesin önünde yaşayacak ya da Ceylan'ı sonsuza dek kaybedecekti. Ceylansız bir hayat, anlamsız bir boşluktu. Bu yüzden en zor olanı seçti, savaşmayı. Kendi ailesine, bütün dünyaya karşı aşkının bayrağını açmaya karar verdi. Bu, onun en büyük sınavı olacaktı. Ve o, bu sınavdan kaçmayacaktı. Artık geri dönüş yoktu. Karan kaderini kendi elleriyle yazacaktı. Suskunluk bitmişti. Karan, sırrını daha fazla taşıyamayacağını biliyordu. Aile, akşam yemeğinde toplandı. Kudret Hanım masanın başında oturuyordu. Karan derin bir nefes aldı, ayağa kalktı. Herkes ona döndü. Sesi kararlıydı. Ben Ceylan'ı seviyorum. Salonda zaman durdu. Annesinin yüzü dondu, babasının eli havada kaldı. Karan devam etti. Bu gerçeği saklamayacağım. O benim sevdiğim kadın. Onunla olacağım. Bu bir itiraftan fazlasıydı. Bir meydan okumaydı. Kudret Hanım'ın şoku öfkeye döndü. O kız bizim ailemize yakışmaz. Karan geri adım atmadı. Onun kalbi önemli. Kimseye ezdirmem. Size bile anne. Bu annesine ilk başkaldırısıydı. Artık aşkları bir sır değildi. Karan, Ceylan'ı ateşin ortasına çekmişti ama başka çaresi yoktu. Onu korumanın tek yolu ona sahip çıkmaktı. Şimdi herkes biliyordu, Ceylan Karan'ın kadınıydı. Ona dokunmak, Karan'a dokunmak demekti. Bu büyük bir riskti ama Karan göze aldı. Çünkü Ceylan için her şeyi yapardı. Her savaşa girer, her ateşe yürürdü. O an konakta yeni bir dönem başladı. Karan, aşkını ilan ederek tüm dengeleri değiştirdi. Artık geri dönüş yoktu. Herkesin önünde aşkını savundu. Bu onun en cesur adımıydı ve Ceylan için her şeye değerdi. Karan artık kendi yolundaydı.
Ceylan hayatı boyunca yalnız yürümüştü. Güven onun için yabancı bir duyguydu. Karan'ın aşkını ilan etmesi Ceylan için bir dönüm noktasıydı. İlk defa biri ona cesurca sahip çıkıyordu. Karan'ın kollarında kendini güvende hissediyordu. O kollar onun sığınağıydı. Yıllardır taşıdığı yük omuzlarından kalkmış gibiydi. Karan'ın sevgisi Ceylan'ın yaralarını iyileştiriyordu. Artık geceleri kabuslarla uyanmıyordu. Çünkü biliyordu ki Karan oradaydı. Bu bir kadının isteyebileceği en büyük hediyeydi. Birinin hayatının merkezi olmak Ceylan'a mutluluğun ne demek olduğunu gösterdi. Ama bu huzurun ne kadar süreceğini bilmiyordu. Kudret Hanım'ın bakışları, Sema'nın sinsi gülümsemesi tehlikenin habercisiydi. Yine de o an sadece Karan'a sığınmak istiyordu. Çünkü hayatında ilk defa gerçekten ait olduğu bir yer bulmuştu. Ve o yer Karan'ın yanıydı. Ceylan bu huzurun tadını çıkarmak istiyordu. Karan ve Ceylan'ın aşkı ilan edilirken Sema gölgelerde planını yapıyordu. Karan'ı hep istemişti. Hayalleri Ceylan yüzünden yıkılmıştı. Öfkesi onu tehlikeli bir düşmana dönüştürdü. Eğer Karan'ı elde edemeyecekse kimseye de yar etmeyecekti. Ceylan'ın geçmişini araştırmaya başladı. Yetimhaneyi, eski iş yerlerini, tanıdıklarını sorguladı. Amacı Ceylan'ın onurunu zedeleyecek bir sır bulmaktı. Bu sırrı en doğru anda ortaya çıkaracaktı. Ceylan'ı herkesin önünde rezil etmek istiyordu. Böylece Karan'ın ailesinin önünde küçük düşeceğine inanıyordu. Sema, Kudret Hanım'ın onura verdiği önemi biliyordu. Tehlike, Ceylan'ın sandığından daha yakındı. Sema, geçmişin hayaletini canlandırmak için elinden geleni yapıyordu ve Ceylan'ın bilmediği sır ortaya çıkmaya çok yakındı. Kudret Hanım için aile şerefi her şeydi. Oğlu Karan'ın kim olduğu belli olmayan bir kıza aşık olması ona göre bir ihanetti. Bu bir aşk değil, şeref savaşıydı. Oğlunu bu yoldan döndürmek için her yolu denedi. Karan'ın yetkilerini kısıtladı, parayla sıkıştırdı. Aileyi ona karşı kışkırttı. Konak, Karan için bir hapishaneye döndü. Kudret Hanım, Ceylan'ı da hedef aldı, onu küçümsedi. Amacı Ceylan'ın gururunu kırmak, gitmesini sağlamaktı. Eğer Ceylan giderse, Karan'ın da onu unutacağını umuyordu. Ama bilmediği bir şey vardı. Bu baskı, Karan ve Ceylan'ı ayırmak yerine daha da yakınlaştırıyordu. Ortak düşmana karşı savaştıkça aşkları güçleniyordu. Kudret Hanım'ın savaşı onları birbirine daha da bağladı. Şeref savaşı bir aşk hikayesine dönüştü ve konakta dengeler değişti.
Karan annesine hep saygı duymuştu. Ama Ceylan hayatına girince içindeki denge şaştı. Annesinin baskısı arttıkça Karan'ın direnişi de büyüdü. Ceylan'dan vazgeçmek, kendi benliğinden vazgeçmek gibiydi. Annesine karşı durdu, tehditlerine boyun eğmedi. "Beni anlamıyorsun anne. Bu bir heves değil, onsuz nefes alamam" dedi. Kudret Hanım anlamıyordu. Bu savaş Karan'ı çok yoruyordu. Vicdan azabı çekiyordu ama Ceylan'ın sevgisi ona güç veriyordu. Bu çatışma Karan'ı olgunlaştırdı. Kendi yolunu çizen güçlü bir adama dönüştü. Annesine olan sevgisini kaybetmek istemiyordu ama aşkından da vazgeçemezdi. İki tarafı da memnun etmenin bir yolu yoktu. Kendi doğrusunu seçmek zorundaydı ve onun doğrusu Ceylan'dı. Annesi affetmese de bu yolda yürümeye kararlıydı. Bazen en sevdiklerimize karşı bile kendi mutluluğumuz için savaşmamız gerekir. Karan şimdi tam olarak bunu yapıyordu. Annesine karşı aşkının savaşını veriyordu ve bu savaş onu gerçek Karan yaptı. Karan'ın aşkını ilan etmesi konakta büyük bir fırtına kopardı. O eski, düzenli hayat bitmişti. Her gün yeni bir kavga, yeni bir gerilim yaşanıyordu. Konak ikiye bölünmüştü. En çok yıpranan Ceylan'dı. Her adımında Kudret Hanım'ın ve Sema'nın bakışlarını hissediyordu. Yemek masaları mahkeme salonuna, koridorlar savaş alanına dönmüştü. Ceylan yalnız ve savunmasızdı. Karan yanındayken güçlüydü ama o yokken yalnızdı. Fırtına sadece aile içinde değil, çevrede de konuşuluyordu. Kudret Hanım için en büyük utanç buydu. Ceylan'ı suçluyordu. Karan ise her şeye göğüs geriyordu. Ceylan'ın elini bırakmayacaktı. Gerekirse o fırtınada birlikte boğulurlardı ama asla ayrılmazlardı. Olaylar en tepe noktasına çıktı. Kudret Hanım, Ceylan'ı konaktan kovmak için herkesi bir araya topladı. Tam Ceylan'a kötü sözler söylerken Karan araya girdi. "Yeter" diye gürledi. Ceylan'ın elini tuttu, onu arkasına aldı. "Bu kadın benim sevdiğim, benim ailem. Bu evde kalacak. Buna karşı çıkan varsa önce beni karşısında bulur. Annem bile olsa." Kudret Hanım şaşkınlıktan donup kalmıştı. Karan, Ceylan'ı kalabalığın içinden geçirip konağın önüne çıkardı. Bu önemli bir adımdı. Karan, Ceylan'ı koruması altına alıyordu. Artık ona kimse zarar veremezdi. Konağın önünde bütün dünyaya karşı yan yana durdular. Karan'ın cesur duruşu Ceylan'a güç verdi. Artık korkmuyordu. Bu meydan okuma konaktaki dengeleri değiştirdi. Karan ailesiyle arasındaki bağları kopardı. Kendi yolunu seçti. Bu yol zordu ama mutluluk için değerdi. O an aşklarının ilanıydı. Karan artık Ceylan'ın sevgilisiydi.
Konağın önündeki bu meydan okuma yeni bir başlangıçtı. Karan ve Ceylan aşklarını herkese duyurarak büyük bir fırtınanın içine düştüler. Artık sadece birbirlerine güveniyorlardı. Kudret Hanım'ın öfkesi, Sema'nın gizli planları ve geçmişten gelen kötü anılar peşlerini bırakmıyordu. Aşkları hayatlarının en büyük sınavıyla karşı karşıyaydı. Ceylan, Sema'nın onun geçmişini araştırdığını hissediyordu. Sakladığı sır ortaya çıkarsa her şey mahvolur muydu? Karan, ne olursa olsun Ceylan'ın yanında olmaya söz verdi. Aşkları onların en güçlü kalkanıydı. Şimdi herkes bir sonraki adımın ne olacağını merakla bekliyor. Sema, Ceylan'ın sırrını ortaya çıkaracak mıydı? Ve Karan ile Ceylan'ın aşkı bu zorlu sınavı geçebilecek miydi? Tüm cevaplar bir sonraki fırtınanın içinde saklı.